Yeni bir skandalla karşı karşıyayız. Bugün CHP'den birisi Hakan Fidan ve bir başka bakan yardımcısının diplomaları hakkında iddialar ortaya attı. Huzur Gelecek Partisi olarak biz de Hakan Fidan'ın geçmişini birazcık irdeledik. Tabii elimizden geldiğince internetten bir baktık şöyle, Hakan Fidan neyin nesiymiş? Kendisi yarı Kürdo, babası Kürtmüş galiba, annesi Denizlili. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olarak astsubaylık okuluna gitmiş. Ben de <laughs> gidecektim bir zamanlar. <laughs> Sonra benim abim dedi ki ya astsubay olmasa astsubaylık işte şey düşük rütbe falan dedi. Bizi caydırdı. Yoksa ben de <laughs> astsubay olacaktım. Efendim görev yaptı. Bu nedenle Muharebe Okulu ve Lisan Okulu'nda eğitim almış. İngilizcesi bakın güzel. İngilizcesini YouTube'dan seyrettim. İngilizcesi yani şey var, bu İmamın oğlu İstanbul Belediye Başkanı şimdi hapiste. Ya adam İngilizce okumuş şeyde, İstanbul Üniversitesi'nde. Sonra bir de bir şeyler yapmış galiba. Lisansüstü de okumuş. Adamda İngilizce yok ya. Adamın dili <laughs> dönmüyor İngilizce. Ya sen nasıl İngilizce okudun? Hani bu Hakan Fidan'a baktım YouTube'da bayağı İngilizcesi şey yani dilini kırmış, aksanı güzel. Şey İmamın oğluna göre. Şimdi baktık, daha da araştırdım. İşte internetten tabii bu araştırmalar. Amerika'da Maryland Üniversitesi'ne bağlı bir kolej siyaset bilimi alanlarında lisans dereceleri aldı diyor. Yani <clears throat> ben baktım bu üniversiteye. Bu üniversitenin bazı dalları tanınıyor, bazı dalları tanınmıyor. Yani üniversitenin kendisi bir açık öğretim fakültesi, bir açık öğretim. Yani bu Amerika'nın özellikle askerlere böyle savaşta işte veteran deniyor. Savaşta gazi olmuş, bilmem savaştan gelip veya askerliği bırakıp da bulamayanlara eğitim veren bir okul. Ve de askeriyede çalışanlara da veriyor. Bu şey Amerikan üslerinde. Böyle bir okul açık öğretim fakültesi olarak geçiyor. Efendim Baktım bu üniversiteye, yani iyi bir üniversite diyorlar ama tamamen tanınmıyor. Yani diyor ki eğer diyor işte şey yapacaksan, bu üniversiteden geliyorsan diyor, gitmek istediğin okulla diyor bağlantı kur. Bakalım diyor onlar diyor incelesinler diyor senin bölümünü. Ondan sonra karar versinler denklik olabiliyor mu diye diyor. Yani direkt kabul edilmiyor bu. Yani bu adam da Hakan Fidan da gitmiş şey yapmış. Bu Maryland Üniversitesi'nden degree aldıktan lisans aldıktan sonra Bilkent Üniversitesi'ne gitmiş. Orada da tezi yüksek lisans yapmış. Evet, daha sonra yüksek lisans yapmış ve tez yazmış. 2006 yılında doktora tamamlayıp doktor unvanını aldı. Bu da 2009 yılında mı ne tez yazmış. 2009 diyor. Burada 2006 diyor. Her neyse, tarihlerde karışıklık olabilir. Adam Ankara Bilkent Üniversitesi'nde tez yazıp doktor olmuş. Şimdi o tezi buldum. Tez şeyden indirebilirsiniz. Bu Yükseköğretim Kurulu'nun tez sayfası var. Bütün tezlere ulaşabiliyorsunuz. Hakan Fidan'ın tezini buldum. Download ediyorsunuz. Ondan sonra sayfaları şey yaptım, copy yaptım. Yapay zekaya yükledim. Bak dedim, burada bir hırsızlık var mı? Yani bu tezi bu mu hazırlamış yoksa bir yerden çalmış mı? Maalesef beklediğim gibi yapay zeka bu tez çalınmış diyor. Cümleleri ilk 10 sayfayı çektim. Hepsini değil. Aşağı yukarı 100'ün üstünde sayfa var ama ilk 10 sayfada çakıldı adam. Diyor ki bunu yapay zeka söylüyor. Bakın diyor ki bir dakika. Burada yapay zeka diyor ki bu diyor, bu tekst diyor, bu tez diyor Tamamen diyor kopyalanmış diyor. Tamamen kopyalanmış. Yani birebir kopyalanmış diyor. Publicly available source'lar diyor. Yani halka açık kaynaklardan diyor. Birebir kopyalanmış. Bunu diyen yapay zeka. Siz de aynı şekilde yapay zekaya sorabilirsiniz. Copy, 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 paste yapmış. Yani ben de <laughs> okuldayken ben çok iyi şey yapardım. Böyle copy paste yapmazdım. Yani mecbursun yapmaya. Ama yani alırsın bu cümleyi okursun. Sonra sen kendi kafandan yazarsın yani. Birebir alırdım, yazardım. Ama copy paste yapmazsın çünkü yakalarlardı. Hemen yakalanırsın. Ama bir cümleyi alırsın baştan sona. Sonra o cümleyi sen kafanda senin anlatım tarzıyla yazarsın. O zaman hiç yakalayamazlar. Hiç yakalanmıyorsun. Yani burada Hakan Fidan hırsızlık yaparken yakalandı. Ne derler? Hırsızın mumu <laughs> yapay zeka çıkıncaya kadar yanarmış. Yani burada hemen adamı yakaladık. Bu bir hırsızlık ve akademisyenler için çok büyük bir suç. Yani bütün her şeyini kaybedersin. Şu anda yani bu bir skandal. Bunu Bilkent Üniversitesi'nde de bildireceğim. Yükseköğretim Kurumu'nda da bildireceğim. Artık Türkiye zaten kabile devleti oldu. Kimin diploması var, kimin yok. Kimse kimsenin şeyini karıştırmak istemiyor. Yani şu olay efendim bir Avrupa ülkesinde olsa skandal olur. Hemen istifa etmek zorunda kalır. Maalesef Türkiye'de kimsenin kulak asacağını zannetmiyorum.